Biz hakim değiliz. Biz polisiz. Kanunları koruyoruz. Kanunları koymuyoruz.
Bu görüntüleri benden başka kimseye gösterme.
Hilal çok güzel ağlar.
Bana kadın olduğumu sen hissettirdin. Seni istiyorum Seyfi.
Sevda, şu kadını tanıyor musun? Bak yanımdan geçiyor.
Tanıyorum.
Sevdiğim bir arkadaşım için sormuştum.
O arkadaşına söyle. Kendine mukayyet olsun.
Ya bir şeyler dönüyor, bana anlatmıyorsun.
Utanıyorum desem.
Hızlı olmak lazım amirim. Özel bir şey hatırlıyor musunuz yani koku olarak?
Ne? Bana çok yaklaşmıştı. Nefesi mısır kokuyordu.
Mısır mı?
Kimsin sen? Allah belanı! Kızı sen ağlatmadın, kız kendisi ağlıyor.
E ne yapsın? Paydar'da hoşlanıyor kızlar.
Buraya pazarlığa gelmişsiniz. Karşılığında ne vereceksiniz bana?
Müdürünüzün de görüntüleri olabilir desem?
Konuşmamız gerek. Trajedi olmadan, aşk, ihanet, intikam, ölüm olmadan kimse hikayelere kulak vermiyor.